Aleyküm abi.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Abi önce seni bir tanıyalım mı?
Başımdan gözüm üstüne. Mustafa Can.
Mustafa abi nerede oturuyoruz?
Burada oturuyorum, burada yaşıyorum.
Neler yapıyoruz? Burası neresi?
Burası Gaziantep ilinin Oğuzeli ilçesine yakın mevki.
Oğuzeli.
Evet.
Abi neler var? Neler besliyoruz?
Sevdiğimiz bazı türleri istiyoruz, üretiyoruz. İşte görüldüğü gibi kümes var, güvercinimiz var.
Güvercinlerimiz var. Muhabbetlerimiz var. Sesleri geliyor.
Var. Var evet, muhabbet esas şeylerimiz, kanarya muhabbet bizim esas alanlarımız. Bunu da işte sonradan başladık üretmeye. Elimizden geldiğince tabii insanlarda daha iyileri var, üstadlarda daha iyileri var.
Elde iyi bitmez zaten.
İyi bitmez tabii. İyi olanı takdir etmek, tebrik etmek de bize düşen farzdır yani bu.
Hem filo kuşlarımız var.
Evet.
Hem elvanlar var uçurduğun farklı.
Var, evet var. Var.
Hem kısa kuşları, ufak kuşları üretimini de yapıyorsun.
Eyvallah.
Onlardan başlayalım mı? Hadi gel bismillah.
Başlayalım, fark etmez.
Arkadaşlar şöyle göstereyim. Abinin çok şirin üretimhaneleri var. Açalım mı abi şöyle?
Açalım tabii ki.
Bunlar şov ırklar mı abi?
Evet, şu var.
Şöyle gösterelim arkadaşlar. Ay bir tane yavru buldum.
Evet.
Şöyle hoppa.
Ha, şöyle atayım bunu.
Gel gel.
Atabilirsin.
Burada salımhane şeklinde.
Evet, salma düzeninde.
Ay,
Koloni düzen diyelim biz ona.
burası oturmuş bir kadro o zaman.
Evet, tabii. Evet.
Bunu kardeşinin yanına bırakayım.
Tabii.
Şurada. Gel bakalım, gel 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 gel. Hop. Tamam. Şöyle yakından da bir gösterelim. Bu bir kümes.
Evet, bir odası.
Yine devam burada maşallah.
Burası ikinci üreme odası.
Soy takibi yapıyor mu abi bunlarda?
Soy takibini kendimiz ürettikçe yapmamız gerekecektir artık. Girmemiz gereken kan olursa girmemiz gerekecektir.
Şöyle göstereyim.
Aynı kan üzerinde devam edemezsin. Sorun olur. Kan girmek illaki lazım olur yani.
Yine rahat bir sistem.
Evet. Evet.
Yine burada da var.
Burası da ayırdığımız yavrular. Bu sene ürettiğimiz yavrular.
Kendi yavrularımız gene.
Kendi yavrularımız, kümesimizin yavruları.
Oy maşallah maşallah. Eline emeğine sağlık.
Yine salmaya bırakıyoruz genleri, gelişimleri için. Kanat açımları daha iyi oluyor.
Oo çok güzel şovlar da var işlerinde arkadaşlar.
Evet. Var, var tabii. İster istemez iyisi de olur, kötüsü de olur. Kuş karın karın değişir.
Ama çok iyi renkler de var. Şöyle gördüğünüz arkadaşlar benim en sevdiğim renk tonları.
Evet, işte kendine göre. Evet. Daha iyileri vardır. Daha iyi ustalarda, üreten ustalarda vardır. Yani bunlara uğraşıyoruz.
Maşallah.
Yaparız, düzeltiriz. Genleri bu senenin kümesi bu. Gelecek sene daha iyi hale getiririz kendisini. Burada çıkartmamız gereken olur, eşlememizde değiştirmemiz gerekenler olur. Onları tabii sezon sonunda yaparız.
Daha istediğimiz seviyelere çıkartmak için bazı işlerin değişmesi gerekebilir.
Güzel, eline emeğine sağlık abi. Şöyle ufak ufak gösteriyorum.
Ne demek, biz teşekkür ederiz.
Oy maşallah. Renge bakın arkadaşlar. Hiç
Yani rahat oda, rahat büyük yer her zaman bunlar için iyidir. Ama biz işte dediğim gibi salma düzenli ürettiğimiz için.
hayvanlar daha rahat. Uçuyor, özgürler.
Ya tabii tabii ne kadar hayvan yani kanatlıysa hayvanın yani geniş yer her zaman tabiatı için, doğası için iyidir.
Bir tık daha iyi.
Evet tabii ki.
Hadi güvercinlere gidelim.
Bu böyle.
Arkadaşlar üretim sertifikası abimizin. Eğitim katılım belgesi. Gaziantep Büyükşehir Belediyesi. Burada nelerimiz var abi?
Burada abi bazı hamballarımız var, bazı kuşlarımız var. Bunları ayırmışız.
Bunlar kara aynalı mı oluyor?
Şu kara kuyruk dediğimiz tiplerden, şu arkadaş ispir, şu ağı türü, şu onlar müsait türü, merdi türü var işte. Karanfilli gövler var. Bazıları hambal olan kuşları ayırdığımız için burada.
Şöyle ne verdiği gösterelim.
Evet. Bu senenin nasipleri bunlar. Tabii bunlar bazıları hambaldan ayırdığımız kuşlar.
Geneli kendi yavrum değil mi abi?
Geneli kendi yavru.
Maşallah.
Kendi yavrularımızın da hepsini görürüz zaten. Burada kendi yavrularımızdan olan var içinde.
Hayvanların yeri rahat, ferah.
Evet tabii ki. Ya işte bunların yaşam alanları metrekareye göre aslında hesaplanması gerekir profesyonel düzende. Ama insanlar tabii çok kuş üretmek sıkıntı yaratır bir kümes için.
Kendi imkanına göre bakıyor herkes.
Kümes, yani bir kümes kendisinin yaşayabileceği alana sahip olması gerekir.
Maşallah. Kara müsevetin boyu, pozu maşallah bayağı iyi.
Evet tabii bunlar da bizim işte hem damızlıklarımız hem birkaç tane içinde ayıracaklarımız var. Böyle.
Maşallah. Bu damızlık erkek mi? Kara karanfilli.
Evet, kara karanfilli var, sarı nakışlar var, müsevetler var, sarı müsevetler var, kırmızı nakışlar var, ispirler var işte. Var, bunlar var yani.
Şöyle ispiri de gösterelim.
Evet.
Onun da rengi boyu çok güzel. Sarı kırmızı meverdi.
Durumları böyle.
Maşallah hepsi sağlıklı.
Sağlık da evet. Sağlık her şeyden önemlisi sağlık. Yani bunu şöyle izah edebiliriz. Bir insan ürettiği kadar vardır. Ürettiğin kadar varsındır yani. Burada bizim kendi çalıştığımız kuş da var. Hembal da var şimdi ayırdığımız için. Aslında karışık var biraz. Ama işte böyle. Düzen bu. Yani rahatlık, hayvanın yaşam alanı, yeme düzeni, bunların hepsi dikkatli olunursa.
Günde bir defa mı yem veriyoruz abi?
Biz kuşumuzun önünden hiçbir zaman yemi çekmezdik abici.
Sürekli önünde.
Ya biz öyle düşünüyoruz. Başkası başka düşünüyor. O da o kişilerin tercihi.
Tabii.
Onlara bir şey diyemezsin.
Her üretici kendi taktiğini uygular.
Tabii bunlar da bizim üretimhanemizin odaları. Tabii bizim üretimhaneler biraz bazı şeyler modifeden yaptığımız için kendimiz değişik tarzlar yaptık.
Gayet güzel, güzel tasarım. Farklı farklı.
Evet, bunlar aynı zamanda buradan girip yatak odasına giriş düzeni var. Burada yatış düzeni var.
Vay.
Daha güvenlikli olduğu için yatak odası diye düşünelim biz bunu mantıkta.
Tamam. Buradan giriyor, öbür tarafa geçiyor.
Tabii buradan girer yavrusunun yanına gider, yumurtasının yanına gider. Buraya bir giren olursa kendisi gelir buradan dışarıya atar. Yumurta kırılmaması için bazı teknikler yapmışızdır. Bunlar bizim kanarya kafesimiz ama modifiye etmişizdir bunları. Düzeni bu şekildedir.
Burada doğum tarihleri mi? Yumurtaların.
Evet tabii onların hangi kuş hangi kuşun yumurtasına yatıyor. Hemballar olduğu için bunlar.
Bakın arkadaşlar tek tek not almış. Hangisi hangi tarihte doğmuş.
Evet tabii tabii onlar.
Hepsini biliyor.
Tabii bunlar bizim hembalı. Bu odanın tamamı hembal. Yavrular işte var içerilerde. Bunlar da hep yavrular.
Bu müsevet.
Müsait yavrusu herhalde bir 15-20 günlük bir şeydir.
Maşallah sana.
Evet. Yine göstereyim bir yavru daha burada hembalım yaptı.
Güzel bacaklı bir müsevet.
Evet tabii ki. İşte tabii daha ileri var. Üstadlarda var. Daha ileri olanlara da tebrikler. Bize de mücadele düşüyor. Yapabilme, becerebilme.
Allah can pekliği versin abi.
Öyle yani işte dediğim gibi üretebildiğin kadar varsın. Ürettiğin kadar olman lazım. Üretemedikten sonra her şey boş olur.
Burada yine müsevet yavru var.
İyi ya, orada bir yavru var yine. Yine burada bir yavrumuz var. Şöyle gösterelim.
Gök.
Göğüne akışlı bir yavrumuz var. Bunların üzerinde çalışıyoruz.
Maşallah sana.
Bunların üzerinde çalışıyoruz sadece.
Bu güzel bir dişi olacağı benziyor.
Galiba dişi gibi duruyor tabii ki. Allah bilir.
Eline emeğine sağlık. Güzel kuş.
Ne demek?
Renk açıklığı da gayet iyi.
Evet, insanların talep ettiği düzen bu şu anda. İşte bunlardan Uğraşmaya çalışıyoruz. Yine güvenli odalarına bırakarak.
Hem üretimini yapıyorsun. Aynı zamanda çoğalanlardan, yavrulardan yukarıya çıkartıp yukarıda da uçuruyorsun.
Evet, tabii. Tabii uçuruyorum, evet. Uçuruyorum, genelde kuşlarımı uçuruyorum. Yerim müsait olduğu için, şehir dışında olduğu için uçurabilme kabiliyetimiz oluyor.
Kimseye rahatsızlık vermiyorsun.
Yok, bizim kuşlarımız zaten her yerde şehir içinde uçacak düzenin kuşu değil. O görüntüyü aldıklarının hepsi hammal. Bakıcılar, yani biz bakıcı diyoruz.
Bakıcı.
Siz hammal da deriz de biz. Ama literatürde bakıcı diye tarif edebiliriz.
Tamam.
Önünüze dikkat ediniz.
Rahat ol abi.
Yemlerimiz yüksektedir bizim. Kuş yemi yüksekte yerse dışkısının üstüne, pisliğin üstüne basmaz. Hastalıktan daha çok bertaraf olur.
Yüksekte yemesi iyidir diyorsun. Şöyle bir aparat yapmış arkadaşlar, göstereyim.
Yüksekte yediği zaman
Demirden yemliği üstüne oturtturmuş. Böyle daha iyi diyor.
ya şimdi bir hastalık genelde kanatlılar için konuşalım. Kanatlılarda hastalığın %60'ı zaten dışkı yoluyla gelen ve dışkı yoluyla bulaşan bir hastalıktır. Hastalıkların türleri kendilerine göre değişir. Tedavi teknikleri kendilerine göre değişir. Bilen insan kendine göre yapar ama herkes kendi kümesinin ustası olması gerekir. Bizim kümesimiz işte kendisine göre bir kümes. Yapabildiğimiz, başarabildiğimiz bu. Yine burada da üreme oda var.
Burada nelerimiz var? Burada
Burada da yine hem bakıcı odalarımızda yavrularımız var.
ispir yavrular gördük.
İspir yavrular var. Bunlar İspanyol yavrularımız.
Yeni İspanyol ispirlerden arkadaşlar.
İspir dedikleri bir kuş. Evet, şurada bir sarı müsevetimiz var yine yavrumuz. Bakıcılar büyütüyor.
Yavru da maşallah deve kuşu gibi olmuş aralarında.
Ya işte daha iyisi ustalara layık olsun. Biz bu kadar başarabildik şu anda.
Sarı Hollandalar var.
O evet, onlar da bakıcılık yapıyorlar.
Hollandalar iyi yavru bakıyor değil mi abi?
Ya bakıyorlar. Zaten bakıcıyı kendin seçmen lazım. Bir bakıcının karakteri kendisine uygun değilse o bakıcıyı bakıcı yapmamak lazım. Ama bakıcı her şeyden önemlidir bizim için.
Genelde keşfir seçmişsin. Diğer kümeste de gördüm.
Var. Gesler elimden gelirse gesler. Mesela ağım var. Yavrularını çıkarttım ama bakıcılık yapıyor şu anda. Yine burada yavrularımız var. O da var. Yine bir nakışlı yavrumuz var şurada.
Maşallah. Bu diğer kuştan daha küçük yaş olarak.
Evet. Yaş olarak tabii gün olarak 7 Haziran'da çıkmış bu arkadaş.
Doğduğu gün arkadaşlar.
Biz yavrularımızı tek baktırıyoruz. Hiçbir zaman çüt yavru yumurtayı bakıcının altına sürmemeye gayret ediyoruz. Bunlar bir bilgi olsun insanlar için.
Çünkü filo kuşları ağır kuşlar.
Ağır kuş olduğu için, yüksek kuş olduğu için iki kuşa bir hambalın bakıcının yetişmesinde sıkıntı olabileceği için ve gelişimi için.
Anne babaya da değer veriyoruz, yavruya da değer veriyoruz böylelikle.
Tabii ki biz bir yavruyu 50-55 günde ayırdıktan sonra o ham bakıcı olan çütünün 10-15 gün dinlenmesine fırsat veriyoruz. Sürekli baktığı zaman hayvanda sıkıntı olabilir.
Bu da böyle bir yavru burada. Yine burada bir kara kuyruk yavrusu var. Bu da bir kara kuyruk yavrumuz. Daha küçük.
Gel bakalım gel.
Evet.
Maşallah.
Böyle çarkı markı fena değil şu anda. Ama büyüyünce bakacağız, göreceğiz kendisini.
Allah can pekliği versin.
Sağ olasın. Teşekkür ederiz. Bu gözümüzde iki tane ispir yavrusu büyüyor. Şöyle yapalım. Bunlarda bir ispir yavrumuz var. İki tane büyüyor.
Gel gel.
Daha küçükler. Hele bakalım ne olacaklar büyüdüğünde. Hayırlısı bakalım.
Emeğine sağlık abi. Bunlar da güzel yetişmiş.
Ya işte üretim olarak sıkıntı yaşayacak bir insan değiliz.
Gayet sağlıklılar.
Bunu ukalalık için de söylemiyoruz. Hayatımız hep yavru üretmekten geçtiği için üretim konusunda biraz bir şeyler biliyoruz diyebilirim yani.
Hayvanı da seviyoruz ama değil mi?
Ya hayvanı sevmeyen bunu yapamaz be hocam.
Yani ben bundan para kazanacağım deyip daldıysa zarar görür.
Ya bu zarar görür, o şekilde zarar görür. Ama bunu sevmek ayrı bir şey, yapmak ayrı bir şey. Ama sonuçta bunu üretiyorsan bunun hepsi sende kalamıyor. Çünkü üretici insansın. Vermek zorunda kalıyorsun.
Tabi bunun da bir belli külfiyeti var.
Tabi sen, tabi var ya, buranın, bu işletmenin yani şu andaki gördüğünüz bu işletmenin herhalde aylık bir 10-12 bin lira gideri var yani.
Yemi var, ilacı var. Tabi bunun içinde ürettiğini satman lazım.
Yani bu işletme artık bu insanın damında zevk için ürettiği o bir 2-3-5 takım kuşu gibi değil. Burası artık bir tesis düzeninde. Biz bunu bu şekilde geliştirmeye çalışıyoruz.
Allah işini rast getirsin.
Bunun her sene üstüne koymaya çalışırsak, daha iyilerini çıkartmaya çalışırsak, bu da bir emektir, emeğe de işte çıkarttıkça varsın diyoruz ya her zaman, ürettiğin kadar varsın abi. Burası böyle bir düzen. Yine oda bakıcı odasıdır.
Evet arkadaşlar, daha kümes de çok, yavrular da çok.
Kümes biraz çok. Burası da dişilerimizin odası.
Maşallah.
Bu sene kullandığımız dişilerin yavrusunu aldık.
Burada dişiler var.
Burada dişilerimiz var işte, baktığımız, kendimizin damızlık olarak bıraktığımız bazı kuşlar var. Tabi ileride değişebilir. Daha üstleri geldikçe elenebilirler. Şu anda mevcut alttan yetişenler var.
Alttan yetişenler var. Daha ileri geldikçe.
Tabii ki onları ona göre artık neyi neye işleyeceğimize o zaman karar vereceğiz. Tabii bunlar bu senenin amacında, bu senenin imkanında var olan bu şekilde yani.
Emeğine sağlık abi.
Yine yarısı yavrumdandır. Kendi yavrumdandır.
Diğerleri kendi yavrumdan değildir. Yani ben kendim paylaştığım zaman bir kuş kafesimde kendi yavrumu paylaşırım. Çünkü ürettiğini göstermek zorundasındır. Yani bir insanın kuşunu almışsın, o insanın kuşundan bir şey almışsan o insanı da diyor tebrikler diyebilmek erdemdir. Bunu biz kendimize ahlak olarak edinmişizdir çok şükür.
Tabii ki de.
Yani böyle düzen bu.
Daha bitti mi arkadaşlar?
Burası da bizim işte kendi yavrularımızı çıkarttığımız, rahat olsunlar diye.
Bitmedi. Bunlar gençler.
Yavrular, gençler, daha hepsi bu seneden yavru. Şu geçen seneden yavrular var bir iki tane. Buralarda yine bizim damızlıklarımızın üreme odaları. Şu anda boşlar. İçeriye aldık çoğunu. Bunlar işte burada rahat kendi yerine tüylerini atsınlar. Güzel güzel bakımlar olsun diye. Geniş alan bıraktık. Yaşam alanını ne kadar iyi, ne kadar geniş tutulursa bu hayvanların rahat olurlar.
O kadar rahat oluyor.
Sayısı az oldukça hastalık yönünden insanlar rahat eder. Bu böyledir yani. Burada da bir Kara Hollanda'dan bir postamız bize nakışlı bölüyor.
Yine bakıcılar var burada.
Bakıcılar, evet yine bunlar bakıcılar.
Postayla. Maşallah.
Evet, onlar o göğün akışlıya bakıcılık yapıyorlar.
Göğün akışlı deve kuşu gibi olmuş arkadaşlar. Boya bakın.
Yeter kadar var ama işte yine dediğim gibi daha iyileri her zaman vardır. Sen de rekabet edip daha iyisini üretmeye bakmaya çalışmak lazım.
Emeğine sağlık. Bu kümes sistemini de çok güzel düşünmüşsün abi. Tertemiz, altı ızgaralı.
Evet, zanaatımdan dolayı biraz bu konularda hakimimdir. Zanaatım torna olduğu için tasarım yapabiliyorum. Bunlar kendi tasarımlarımdı zaten. Kendimin yaptığı şeyler.
Şöyle gözleri göstereyim arkadaşlar, bakın.
Evet.
Tertemiz
Tabii bunlar
ızgara sistemi.
günlük temizlenir.
Tam birebir yapmış. Çok güzel.
Çekmecelidir. Alttan çekersin çekmecesini. Temizlersin, yine çekmecesini yitersin.
Kendi yerine geçer.
Tabii bunlar 2 günde bir mecburu temizlenir. Kümes tamamıyla günlük temizlenir. O bakım olarak hiçbir zaman istisnası olmayan kurallardır. Bunlar işte gördüklerimiz bu seneden ürettiğimiz yavrular.
Burada toylar var.
Yukarıda da var uçan kuşlarımız var yine yavrulardan.
Şimdi arkadaşlar bu bölümü keyifle izleyin. Yukarıdaki kuşları da birazdan şöyle göstereyim. Uçuma da çıkacağız. Abi eline emeğine sağlık. Gerçekten hayvana değer vererek baktığın belli.
Abi ne demek, teşekkür ederim.
Ortamdan da şöyle bakın arkadaşlar. Burayı yeni inşa etmiş belli.
Bunlar bu sene inşa ettik işte.
Buraya yine yavruları koyuyorsun.
Evet, alttan çıkarttığımız, yani bizim kıymet verdiklerimiz, daha bir itina isteyen kuşları buralarda rahat yerlerde gözümüzün önünde.
Yine bakın arkadaşlar şöyle göstereyim.
Evet.
Tertemiz. Buraya çok kuş sokmuyor.
Yok. Ya bu kuşlar her zaman yeri rahat olur ise daha sağlıklı olurlar.
10 tane, 12 tane.
Yani en azından bu hayvanın sağlığını kontrol edebilmek için sayının azlığı her zaman esastır. Sayı çoğaldıkça takip etmek zorlaşabilir. Ama burası geniş olduğu için tabii biz dağılımda takip edebiliyoruz ve hayatımız burada geçiyor günlük. Biz burada 17 senedir yaşıyoruz işte.
Vallahi masa sandalyeyi kapmışlar.
Tabii kuş yükseği sever her zaman. Böyle bir düzen var. Yine burada ambarlarımız.
Abi çok teşekkür ettik. Birazdan çıkacağız diğer kuşlara uçum bölümüne arkadaşlar. Bu arada şu son kuşlarımıza da göz atalım.
Burada da yine
Burada sarı müsevet mi?
bunlar müsaitlerimiz. Kendi yavrusu da içeride arkada dur, onu öyle alayım istersen.
Bir tane de bakıcı yapmışsın galiba.
Evet.
Yavru senden hızlı kaçıyor vallahi.
Bir tane gövkaranfilli yanına bıraktık. Öbür bakıcı biraz rahatsız oldu. Bakamayacağını düşündüğümüz için bunu yanına verdik. Bakıyor, kendisi büyütüyor. Bir kendi yavrusu.
Maşallah.
Evet. Böyle bir karanfilli var. Gör bir de işte kendi yavrusu müsait var. Daha küçükler. Çıkışları ne zamanmış? 8 Haziran, 6 Haziran'da çıkmışlar.
Doğdukları gün arkadaşlar. Not almak güzel bir şey değil mi?
Hangi kuşu?
Hangisinin ne yaptığını görebiliyorsun.
O zaman takip edemeyiz.
Ya,
Eğer biz bunu taşıdığımız ham bakıcıyı göremezsek, hangi bakıcının altında olduğu burada yazmaz ise, o zaman biz bu kuşun hangisi olduğunu takip edemeyiz. Bu da çok çünkü. O yüzden burasında bir sistematik bir şeyler olması gerekir.
sayfası yazmak daha güzel. Burada
Burada da bir kırmızı nakışlımız var ama ispir büyütüyor.
altlarında ispir yavru var.
Evet, altında bir ispir yavru var, göstereyim.
Maşallah. Seni dövecek bak.
Tabii. Rahat olan hayvan her zaman yerine hakim olmak ister.
Maşallah.
İşte böyle yapabildiğimiz, becerebildiğimiz kadar yaptık.
Eline emeğine sağlık abi.
Daha iyileri ustalara layık olsun.
Arkadaşlar beğeni yorum eksik etmeyin. Abim gerçekten iyi bir emekçi. İyi bir hayvansever. Sizden ricam yorum beğeni eksik etmeyin. Bir sonraki bölümü de muhakkak izleyin derim. Güzel hayvanlar yine göreceğiz. Birlikte uçuracağız.
Evet, uçururuz tabii ki.